Çık. Evet. Ne yaptıysan toplar yapıyorsun. Çık. Evet, öyle ver. Çık. Tamam, evet. Yürü. Evet. Topla. Evet, git topa hareketle, git. Evet. Toparla hemen. Çık. Toparla. Yürü. Toparla.
Arkana geliyor, arkana geliyor.
Evet, desteğe gelene ver git.
Sen nasıl bir
Pazar günü ilk maçınıza çıkıyorsunuz. Hazırlıklar tamamlandı. Ne söyleyeceksiniz?
Evet, ilk maç, hani ilk maçlar herkes için önemli. Bu sene herhalde daha da önemli olacak. Daha önce de söylemiştim, şu ilk 5-6 hafta en az kayıpla geçebilmek herkes için önemli olacak. Çünkü takımlar yeteri kadar hazırlanamadılar. Çıkıp oradan alabileceğimiz puanları almaya çalışacağız.
Ekleyecek bir şeyiniz var mı hocam?
Yok, çok fazla ekleyecek bir şey yok. Yani gideceğiz. İnşallah en iyi sonuçla dönmeye çalışacağız. Ama tekrar tekrar söylüyorum, hani takımlar en az 3-4 haftayı bir antrenman süreci olarak görecekler. Öyle öyle oynayacaklar. Oyunlar da o şekilde olacak. Onun için her türlü sonuca açık. Maçların sonuçları. Sürprizler olabilir, ilginç sonuçlar olabilir. Bunlar iyi de olabilir, kötü de olabilir ama hiç kimseyi bence kandırmamalı. İlk 5. haftadan sonra falan biraz daha işlerin rengi ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Artık lig başlıyor. Pazar günü Tekirdağ lig maçına çıkıyor. Ne söyleyeceksiniz?
Evet, Allah'ın izniyle bugün İstanbul'a gitti arkadaşlarımız. Bütün oyuncularımızın Lisanslarına uğraşıyoruz. Allah'ın izniyle onları alıyoruz. Ve işlem tamamdır. Konya diyoruz, ağzımız alışmış Karaman'a. Karaman'a yarın akşam kafile uçacaktır Allah'ın izniyle. Cumartesi orada geçirecekler. Önceden gidiyoruz havasına, ortamına alışalım diye. Pazar günü de maçı çıkacağız. İnşallah ilk maçımızı 3 puan alıp orada Karaman'dan geriye döneriz. Liglere bismillah deriz. Gördüğünüz gibi antrenmanda harika bir şekilde arkadaşlar birbirine uyum halinde karşılıklı maç antrenmanı yapmaktadırlar. Biz de onları böyle güzel bir şekilde seyrediyoruz.
Başkanım, evet, Tekirdağ Spor tesislerinde bir değişiklik daha gitti, bir yenilenmeye gitti. Ne söyleyeceksiniz onunla ilgili?
Evet, daha önceki yıllarda hatırladığınız gibi Yelken Kulübü'nün karşısında eski yıkılacak bir binaların içerisinde Tekirdağ Spor'umuz maalesef yatıyordu. Bütün hocalar, oyuncular orada kalıyordu. Yani o tesisin içerisine tesis denmez ismi bir virane bir yerdi, hepinizin bildiği, halen öyle. Depremden kullanmaya bile sakıncalı bir bina. Oralarda futbolcularımız yatıyordu. Ama şimdi sağ olsun Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Cüneyt Yüksel Başkanımıza konuştuk. Barbaros'taki tesislerimizi pırıl pırıl bir hale getirdik. Bütün yerler, duvarlar, lavabolar, banyoların hepsi sıfır oldu. Bütün restore edildi bina. 5 yıldızlı otel durumuna dönüştürüldü. Çatısı bile aktarıldı. Çatısı bile aktarıldı. Tabii ki biz yeni tesis yine yapma yolunda Kumbağ'daki tesisi gündemden kaldırmadık. O tesisimiz yolda, o projelerimiz devam etmektedir. Ama acil bir şekilde futbolcularımız daha güzel, tertemiz bir ortamda rahat bir şekilde uyusunlar, istirahat etsinler, dinlensinler diye bu tesislerimize çok ciddi rakamlar harcayaraktan pırıl pırıl bir hale getirdik. Yani bu 3. lig takımına da, Tekirdağlı oyuncularımıza da bu yakışır. İnşallah futbolcularımız güzel yerlerde yatacaklar, güzel yemekler yiyecekler, güzel bir futbol izleyeceğiz bunda devamında.